Ya Allah Allah. Çocuklar nerede ya? Nereye kayboldu bu çocuklar? Ya anneciğim.
Ha.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Squishy.
Ya biz birlikte başlayacaktık ama.
Biz dört tane yaptık bile.
Başladınız değil mi?
Evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi bu sıkışkuları? Sıkışkuları diyorum.
<laughs>
<laughs> Sıkışkuları. Adını bile söyleyemiyorum ya.
Kuzuları kuzuları.
Her neyse biz bunları birlikte yapacaktık ama benim çocuklarım.
İki, iki saat senin gelmeni bekleyemezdik.
Ya biraz işim vardı, beni anca gelebildim. Yunus Emre sen ne çiziyorsun?
U- Upgraded Titan T V Man.
O ne ya? Bakabilir miyim? Emre bu zor değil mi?
Yok, kolay.
Vallahi bunu yaparsan helal olsun sana. Metin Ali sen ne yapıyorsun?
Basit.
Domuz.
Domuz bakabilir miyiz?
İlk kez kendisi bir, kendisi bir şey çizdi onda da.
Oo. Ali bir değişik bir şey olmuş. Hadi bakalım. Haydi bakalım kiminki daha güzel olacak.
O domuzdan hariç her şey benziyor bence.
Bir şey soracağım. Biz yapmıştık öncelerine birkaç tane değil mi?
Evet.
Among.
Ya evet arkadaşlar biz bunları yaptık ve çok güzel olmuşlar. Bayıldım ben ya bu squishy'lere. Bu neydi Yunus Emre?
Among Us.
Ne?
Among Us.
Among Us.
Bu?
Alex.
Alex.
Alex de Souza.
Alex. Ale Aa bu ne bu kız?
Roblox kız karakteri.
Bunun adı var mı?
Yok.
Yok mu?
Adı kız.
<laughs> Sanki korkunç bir şey vardı Yunus Emre burada. Hah, bunun adı ne? Asıl bunun.
Golden Freddy. Çok seviyorum.
Golden Freddy.
Wow, korkunç mu bu ne? Ne yapıyor?
Hı?
Ne yapıyor?
Jumpscare atıyor. Ne yapsın gariban?
Ha, garibanım. Garibanım ne yapsın?
<laughs>
Evet arkadaşlar biz daha önceden çocuklarla bunları yaptık. Şunu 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 yaptık.
Evet.
Bakalım. Ama gerçekten çok güzel oldular.
Anne, bir
Evet.
Efendim anneciğim?
düşünsene. De, eskiden diyordun ya bize biz tablet oynarken şu kadar dakika oynayın.
Hı hı.
Annem bana bir dakika oyna demişti. O sıra şunların hiçbiri yoktu.
<laughs> Ne yapıyorsun o arada?
Her saniye. Çık.
Bir, iki, üç. Evet. Süpersin Metin ya. Hadi bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak.
Ne kadar da komik ya.
Ama Yunus Emre seninki çok zor ya.
Bu bitiremez.
Yo, bence kolay.
Aynı Minecraft'taki gibi.
Bakayım bir şöyle. Bir şey söyleyeceğim. O kare ne?
Ha?
Kare ne?
Televizyon.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Dur sileceğim.
Kiminki daha güzel olacak?
Biraz küçük oldu.
Yunus Emre.
Tabii ki de benimki. Benim elimdeydi ya.
Senin elindeydi ya. Uf. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Yunus Emre bunu da sen çizdin değil mi anneciğim?
Evet.
Anime kaç.
Arkadaşlar Yunus Emre'nin çok güzel çizimleri var ya.
Anne, şimdi ben sihirbazlık yapayım mı?
Yunus Emre çok güzel şey. Efendim anneciğim. Bence sen boyamanı yap çünkü her an...
Ben hızlı sihirbazlık yapacağım.
Tamam hadi yap. Hadi.
İzle.
Hadi. Aa, <laughs> de işte tamam.
Allah Allah.
Oo, nereye kayboldu?
Oo, hiçbir yer.
<gasps> Yunus Emre hayatında böyle bir gösteri gördün mü anneciğim?
<laughs> Altında da hiç Freddy yok ha. <laughs>
Oo, kayboldu bir anda. Süpersin. Başka bir gösterim var mı oğlum?
Bak izle.
Aa, hadi bakıyorum sana. Oh, Ah, yok ettin, inanmıyorum.
Aman tanrım.
Arkadaşlar siz de görüyor musunuz?
Bak
Aman
Metin,
altında da yok.
tanrım.
Yunus Emre de şok ve ben de şok şu anda.
<laughs>
Metin Ali eline aldığı her şeyi kaybediyor.
İyi izle. İkisini birleştireceğim.
Hadi bakalım. Hadi.
Sihirbaz, sihirbaz.
Oo, inanmıyorum. Hiçbirimiz böyle bir şey yapamayız ya Metin Ali.
Bak bunu da hiç kimse yapamaz.
Aa, hadi bakalım yap. Aha, kırdı herhalde. <laughs> Kırıldı. Evet arkadaşlar.
Aa, dur yapamadım.
Yok olayım derken kaybet.
Dur. Şunu hiç kimse yapamaz.
Paramparça. Hadi bakalım. Aha, ona hiç kimse yapamaz.
<laughs>
Bu böyle yere hiç kimse atamaz arkadaşlar.
Hı hı.
Siz atabiliyor musunuz arkadaşlar?
Hat,
Böyle yere bir şey atabiliyor musunuz?
Ben bile atamıyorum. Ben bile yapamıyorum ha.
hatta dizimi hiç buraya vuramam ben de.
Evet. Şu anda sakatlık var arkadaşlar. Şu anda bir yerimizi kırdık.
Allah'ım şükürler olsun bir daha maç oynamışım.
Yo.
Öyle deme anneciğim, öyle deme, Allah korusun.
Büt- bütün gün evde top ayağımdan düşmüyor ya.
Bizim evimizin futbolcusu. Arkadaşlar evimizin futbolcusu Metin Ali. Evimizin ressamı, hayır.
Umursa.
Ressamı Yunus Emre.
Ev, bir şey diyebilir miyim? Evimin hareketçisi benim, uykucusu bu.
Evet. Evet. Olabilir, normal bir şey. Her, her evde vardır uykucu, her evde vardır hareketçi.
Sensin lan o.
Normaldir bunlar. Hadi bakalım biraz hızlanın da bitirelim bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Hareketçi.
Yunus Emre neredesin?
Biraz uzun sürecek benimki.
Anneciğim bakabilir miyim?
Buradayım.
Daha televizyonu yapıyorsun.
Evet.
Daha T V'sini yapıyorsun. Evet arkadaşlar, hadi bakalım.
Ben de resmim bitti. <laughs>
<laughs> Bitti mi? Oo evet, süpersin, harikasın.
Oh my god.
Arkadaşlar Metin Ali pespembe bir domuzcuk yapıyor.
Elim ağrıyor. Dur.
Domuz çünkü pembe.
Ya böyle aklımdaki olmadı.
Domuz. Hadi boya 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 bakalım.
Dur bir resmi.
Bence en güzeli bu şimdikilerden. Ben en çok bunu beğendim.
Ben en çok Freddy'yi beğendim.
Ne, Freddy yok ya.
Golden Freddy.
Anneciğim ya attın hepsini yerlere, fırlattın.
Piggy'ye bir daha bakacağım.
Şöyle alalım şunları şurada. Heh. Anneciğim diğeri nerede? Bir tane daha vardı ya.
Böyle.
Hangisi?
Arkadaşlar siz de bakabilirsiniz. Sizce en güzeli hangisi olmuş? Gerçi üçü de çok güzel ama, pardon dördü de çok güzel ama şöyle oylayabilirsiniz. bir, iki, üç ve dört. Yorumlara yazabilirsiniz. En çok beğendiğinizi sizce puanlayın. Siz de puanlayın. Bakalım en çok puanı hangisi kazanacak?
Beş. Beş de benimki.
beş bu mu olsun?
Evet.
beş bu.
Altı.
Biterse.
altı Metin Ali. Hadi bakalım. Yunus Emre, Metin Ali'ninki az kaldı biliyor musun? Bir bak. Oğlum niye gülüyorsun? Metin Ali abin seni kıskanıyor bence.
Şu an domuz, domuzdan hariç her şey benziyor.
Bence seni çok kıskanıyor şu anda çünkü domuzcuğun çok tatlı oldu.
Valla ben bile kendimi kıskanmıyorum anne.
Çok.
Valla abi doğru söylüyor. Çok kötü çiziyorum.
Hay Allah süpersin ya.
<laughs>
Hadi oğlum oh.
İşte ilk kez doğru bir şey söyledim. Kimse bu resme başaramaz.
Kimse böyle ama Aliş ya sen bunun domuzcuk olduğuna emin misin? Vallahi eşeğe benziyor.
Valla burada Piggy yazıyor. Piggy yazdım, bu çıktı.
Ha şu. Hmm, vallahi bilemedim.
Roblox hali de var Piggy.
Çünkü Roblox karakteri.
Bakayım da evet olabilir de seninki biraz eşeği anımsatıyor ya.
Anne.
Yani bence sen üstüne A I A I yaz.
Yazıyor mu cidden?
<laughs> Hayır hayır bozulur sonra. Hadi sen yap boya bakalım. Hadi bakayım Yunus Emre çok var mı seninki?
Anne domuz sesi çıkarayım mı?
Çok. Hem de çok.
Çıkar bakalım domuz. Ne biçim?
Metin sesi.
Metin var ya burnun tıkanmış gibi.
Yo yo.
<laughs> Hayır, hayır domuzun sesi sanki öyle.
Ne?
Vah. Arkadaşlar siz hangi hayvanların sesini çıkarabiliyorsunuz? Metin Ali başka. Bu ne?
Kedi.
Kedi. Başka hangi hayvanı seviyorsun Metin?
A i
Yap yap ben onu göstereyim sen sen a'yı de.
A i A. Sen gidiyormuş gibi.
Hadi bakalım. Hadi tut yüzüne, tut yüzüne.
A i A i diye
Evet arkadaşlar eşeğimiz dillendi, dillendi ve o i o i seslerini çıkarıyor şu anda.
Ben sana Peppa Pig yap demiştim.
Metin Ali çıkarmıyor yani. Yanlış anlamasın kimse.
Köpek sesi çıkarayım mı? Hav hav hav. Başka hangi hayvan?
Vallahi.
Kuşunkini çıkarayım mı? Cik cik cik.
Aa, çok zorlandı.
Cik or cik.
Çık.
Uzaylı çıkarayım mı?
Uzaylı çıkar. Evet arkadaşlar şu anda Metin Ali inşallah kötü bir şey söylemiyordur. Çünkü hani bu oğlum yeni bir dil icat etti. Metin Ali şu anda maşallah çok güzel.
Yeni konuşuyorsun.
Çok, oğlum sen nereden öğrendin bu dili? Çok güzel konuşuyorsun.
Bunları şeyden, bakkaldan öğrendim.
Değişik ses.
Tamam.
Değişik sesler nokta com nokta tr'den bu adrese ulaşabilirsiniz. <laughs>
Evet arkadaşlar böyle sesleri ben de ilk defa duyuyorum.
E Şimdi bunun sesini çıkarayım mı? Dur, biliyorum biliyorum.
Tamam.
O,
Ama şey yap Metin Ali. Tam yüzünün önüne koy ki böyle sanki maskeymiş gibi.
o, ne?
Hah. Hah.
Bir tane Orfeo Fazan diyordu ya.
Toplar the friend fuck.
He, W Ortefede Fazan böyle
Wow, aynısı.
Al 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 al
Among Us değil mi?
Hadi,
al.
Among Us.
hadi Among Us'u de.
Among Us.
Metin ses çıkmadı. Among Us sesi çıkmıyor mu?
E bir şey demiyor çünkü.
Tamam. Bu aynı. Sesi çıkmayanları aynısını çıkart Metin Ali.
Dur bakayım şuraya.
Hadi bakalım
Al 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 al
Bu değil mi?
anneciğim, hızlan biraz.
al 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 al.
Yunus Emre çok var mı?
Evet.
Bakayım.
Piu.
Hmm, az kaldı, az kaldı. Hadi güveniyorum size.
Yok.
Dur. Şuradan çık.
Hadi bakalım.
Şey,
Arkadaşlar Metin Ali bitirdi. Anneciğim gösterir misin? Nasıl yaptın oğlum, anlatır mısın?
şey yaptım ilk önce. <clears throat> Buradan bir tane resim çizdim. Daha sonra onu e, düzgün bir şekilde çizemedim.
Tamam.
Onun için çok kötü bir resim oldu.
Olsun, güzel olmuş yine de.
Daha sonra onu o burası <coughs> Buradaki.
Helal helal helal. Evet. Arkadaşlar Metin Ali çizdiği resmi tamamen biz kestik. Tam arkası için de aynı şekilde kestik değil mi Metin Ali?
Aha.
Şimdi ne yapacağız biz bunları? Üzerlerini bantlayacağız.
Hı.
Hem ön taraflarını hem arka taraflarını.
Dur.
Anneciğim gösterir misin?
Neyi?
Aç bir bant, şeyi bant nasıl bantlanacağını. Arkadaşlarımıza da gösterelim bakalım. Heh, hadi anneciğim. Şöyle üstüne bir bantla.
Tablet.
Tüm üstünü bantlıyoruz. Hadi anneciğim bir yap.
İlk önce şunu mu yapayım, altını?
Heh. Alttan başla, bence daha güzel. Tamamen alttan yap. Hadi bakalım. Makasla kes. Anneciğim çok uzun kesmene gerek yok. Heh. Şimdi tamamen ön tarafını bantla kaplayacağız.
Ve şu bantı ense
Ver yardım, yardım edeyim anneciğim. Ver ben de yardım edeyim sana.
sen tut.
Dur dur dur. Çok açma, çok açma. Dur dur anneciğim şöyle.
Tam tam.
Ali kaydı. Heh, şuradan bak kes. Tamam. Şimdi tekrar şurasını da tamamen ön tarafını kapatacak şekilde. Heh, tamam. Şöyle düzeltelim şurasını. Tamam oldu. Dur.
Tam şuradan mı?
Ali dur, elim yapıştı. Hadi getir getir.
Bant işte bunu.
Ta, ta, yine aynı şekilde en alttan. Ali en alttan. Kaldır kaldır. Ali yırtılır, dikkat et.
Ay.
Çok yaşa Yunus Emre. Anne evet arkadaşlar tamamen arkasını ve önünü bantla kapladık.
Ay.
Şöyle bir bakın isterseniz.
Şimdi ikinci de mi?
Evet Metin Ali, şimdi bu yandaki fazlalıkları alsana ya, fazlalık bantları. Keselim oraları.
Dur.
Hı. Kes anneciğim böyle güzel temiz bir şekilde.
Aldım.
Hadi bakalım.
Tam ucu ucuna değil mi?
Evet <laughs> tamam aynı şey. Resmi kesmeyecek şekilde. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar iki tarafı da kestik. Şöyle her tarafını iyice bantladık. Şöyle domuzcuğumuzu ve arkasının gölgesini. Şimdi ne yapıyoruz Metin Ali?
Bantlıyoruz da bant bugün çıkarsa he.
Tamam. Şimdi üst üste yapıştıracağız arkadaşlar bu ikisini şu şekilde, evet.
Tam üst üste. Dur.
En son şu kısmı boş bırakacağız ve pamuğumuzu da şuradan sokacağız ki yumuşacık yumuşacık bir şey olsun. Arkadaşlar bitirdik. Metin Ali gösterir misin?
Evet. İki buçuk saat sürdü benimki
Piggy, Piggy,
Evet.
ama en sonunda çok güzel
Yunus Emre de
Piggy.
oldu.
bitirdi ama daha kesmedi ama çok güzel oldu.
Anne sen şu...
Bence kesilirse çok güzel olur Yunus Emre'ninki.
Anne bu sanki şeymiş gibi.
Evet.
Ben filmlerde olur ya, butona basarlar şöyle kırmızı.
Evet, bas ve başlasın. Düt. Hadi evet arkadaşlar.
Ama bacakları sığmadığı için çok üzüldüm ya.
Bir <laughs>
Bakayım, bir şey olmaz ya.
Abi bir A dört kağıda bu kadar mı sığması gerekiyor ve
Arkadaşlar bu arada Metin Ali Piggy'yi boyalarken kendi yüzünde boyadı. Bir bakarsanız harika oldu.
Ne kadar güzel.
Çok güzel oldu.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
ve sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Artık bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Kanalımıza
Kanalıma abone olup like
Kanalımıza abone olup
abone olup like
atmayı
like atmayı unutmayı unutmayın.
atmayı unutmuyorsunuz.
Görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
Hoşça
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
kalın.